Beyler bayanlar, internet sorunu yaşayanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekilişimiz var. Bu bildiğiniz çekilişlerden olmayacak. İnternet piyangosu diyebiliriz. Bu öyle bir piyango ki kime çıkarsa cama çıkıp bağırıyor.
Yandım anam, fiberleyen yok mu?
İşte internet sorunları böyle bir piyango. Bir çıkarsa aylarca sürünürsünüz. Piyangoyu kazananlar kimler merak ediyor musunuz? O zaman sorun yaşayan veya yaşamakta olanlar yorumlara yazsın. Bakalım en sorunlumuz kim? Birlikte görelim. Sorunlarınızı detaylandırın ki bir sonraki video sorun çözme kısmı olacak. Burada daha faydalı olabileyim. Ben kablonet kullanıyorum ya da kullanıyordum diyebilirim. Hız mükemmel, jitter harika. Doğru çalışırsa V D S L'den çok daha hızlı. Ama yaklaşık otuz gün uğraştım ve sorunlar kopma, kopma, kopma diye ilerledi. Ve bir ay boyunca uğraştıktan sonra V D S L'e geçiş yapmak zorunda kaldım. İnternet sorunları serisinde bu ilk videomuz olacak. Amacımız genel bir bakış atmak. İçinde bulunduğumuz durumu bilebilmek. Basitlik aslında verimliliktir. Daha az ağ cihazı, daha hızlı ve doğrudan veri iletimi demektir. En büyük hatamız kablonun ucunu görüyoruz ama nereye gidiyor, işleyiş nasıl, altyapımız nasıl, servis sağlayıcımız iyi mi, kötü mü, ne kullandığımızı bilmiyoruz. Gıda gibi G D O, M D O, at ağzına yumul gitsin. O zaman ilk işleyişe bakalım. Gerçekleri görelim ki bundan sonra sorun çözme kısmında daha başarılı olup sorunları çözüp tercihlerimizi doğru yapabilelim. Ama öncesinde kafa dağıtmakta fayda var. Sözler benden, söylemesi yapay zekadan. Şarkımın ismi Kopnet.
Uh-uh. Uh-uh. Yo, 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 yo. Tekno içerik ben Kopnetim ise bir numara. Bağlantı kayıp, problem büyük, içimden geçiriyorum dualar. Modem ışıkları disco partisi, kablo yılan gibi kıvrıldı. Müşteri hizmetleriyle tek taraflı konuşuyorum, umutlarım yitirildi. Bir aydır avareyim, çekirdekte geziniyorum. Çözümsüzlük diz boyu, kafamda deli sorular birikiyor. Sunucular mı sorun, altyapı mı yok sorun. Çalışmayan internetin hepsi bir bulmaca, huzurunu mahveden. İnternetim kop net kop kop. Bağlantı kayıp hop hop. Wi-Fi sinyali sönük, dertlerim artıyor non stop. Ekran karşısında öylece arıyorum bir mucize. Kop net kop kop kop, çözüme ihtiyacım var çok. Evde Netflix donuyor, YouTube durup kuruyor. Zoom'un toplantıları siyah ekran, patron ışımla bakıyor. Online oyunlarda lag, zıplıyorum yere yapışık. Moralim sıfır, internet yüzünden keyfim kaçık. Mahallede fiber döşediler, bizim bina es geçildi. Gönlüm fiber hatlarda, bakıyorum göz kırpıyor çekiden. Dışarı çıkıp parmak istiyorum, çözüm bu durumu artık. Kopulan hatlar içimde parça parça birik. İnternetim kop net kop kop. Bağlantı kayıp hop hop. Wi-Fi sinyali sönük, dertlerim artıyor non stop. Ekran karşısında öylece arıyorum bir mucize. Kop net kop kop kop, çözüme ihtiyacım var çok.
Umarım şarkıyı beğenmişsinizdir. Yapay zeka bayağı bir gelişim gösteriyor ama insanlar yerinde sayıyor. Sorunları çözmek yerine boş boş dolaşıp duruyorlar. Benim yaşadığım durumda tam olarak böyleydi. Yaşadıklarımı anlatırım ama önce bir işleyişi öğrenelim. Şimdi V D S L ve A D S L modemler R J on bir jack kullanır. Jack'ı takıyoruz ve D S L sinyalimizi alıyoruz. Ya da kablonet kullanıyoruz. Kablonet koaksiyel kablo kullanır. Yani uydu antenlerinde kullandığımız kablo. Ama biraz daha kaliteli diyebilirim size. Ee, bunlarda da bir konnektör olur. Konnektörü alırız. Receiver bağlantısı gibi bağlarız. Hem T V yayınlarını hem de interneti bu şekilde alabiliriz. Splitter denilen bir sistem vardır. Yani bölücü. Buradan televizyona ve modeme ayrı iki ayrı kablo gider. R J on bir ya da koaksiyel kablo ile sinyalin evinize ulaştığı nokta ise apartman girişlerindeki dağıtım kutuları. Kutular internet sinyalini evimize taşıyor. Dağıtım kutuları ise disilem yani saha dolaplarına gidiyor. Burada birçoğunuzun fark etmediği bir gerçeklik var. Yani altyapımız Türk Telekom ya da TürkSat Kablonet. Fiber konusuna şimdilik girmiyorum. Anlayacağınız iki adet seçeneğimiz var. Servis sağlayıcı değiştirmeniz ping süresini, kopmaları ve internet hızını etkileyebilir. Kablonet'ten V D S L'e eyvallah ama altyapı sorunlarında V D S L kullanıyorsanız servis sağlayıcı değiştirmeniz sorununuzu çözmez. Bu nasıl bir şey size söyleyeyim. Türk Telekom'dan Türk Telekom'a geçmek gibi bir şey olacaktır. Çünkü altyapının çoğu zaten Türk Telekom'un. Şimdi ben TürkNet'e geçiş yaptım. TürkNet Telekom'un altyapısını kullanıyor. Şimdi sorun çözümlerimiz serinin diğer bölümlerinde ama küçük ipuçları vereyim size. Modeminizin chipseti saha dolabıyla uyumlu mu? Mesela saha dolaplarının modelleri var. Tip bir, tip iki, tip üç diye gidiyor. Şimdi bazı modemleri takıyorum mesela kopma yaşıyorum ya da yüksek bant genişliği kullandığım zaman kopmalar oluşabiliyor. Ama bazı modemler, hatta eski modemler çok daha iyi çalışabiliyor. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda altı adet modem göstereceğim sizlere. T P-Link'in <laughs> kaliteli bin yedi yüz liralık bir modemi de bu modemlerin içinde mevcut. Bakalım o kadar para vermeye değer mi değmez mi birlikte görelim. İç tesisata bakacağız, kablolamaya bakacağız. Sorunlar nasıl çözülebilir? B T K, şikayet var, tüketici hakem heyeti, çözüm yollarını sizlere göstereceğim. Detaylandırırız ama abone olarak veya like'larla siz de kanalımı destekleyin ki bir dilekçenin altında bir kişinin imzası olursa çözümsüzlük olabilir. Ama bin kişi imza atarsa hedefinize ulaşırsınız. İnternette sinerji olayını gördünüz. Binler
Sinerjiden dört, dördüncü ayın yirmi beşinden Nisan'ın yirmi beşinde bir ekran kartı aldım. Bu ekran kartı şu arkadaş. Sapphire yedi bin dokuz yüz G beyaz renk.
Ekstra para vererek beyaz rengine, modeline, markasına yirmi iki bin T L'ye o günün artık enflasyonu mu diyelim ne dersen diyelim o günün tarihiyle yirmi iki bin T L'ye satın aldım. Gittim mağazalarından parayı vererek nakit olarak satın aldım. Hani kartla veya taksitle değil. Ee, başımdan geçen olayı anlatacağım size. Ekran kartı aldığım günden beri takar takmaz yüzde üç çalışıyordu ve hiçbir şekilde fan hızı düşmüyordu. Normalde bilgisayar açılır, yüzde üç çalışır, sonra normale inerdi. Benim ekran kartım bunu yapmıyordu. yüzde yüzde kalıyordu.
Binlerce yorum geldi ve arkadaş, yayıncı arkadaş ekran kartını değiştirebildi. Aslında böyle binlerce olay size anlatabilirim. Nereden satın almanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor. Motivasyon, izlenme oranlarına bakıyorum, abone sayısına bakıyorum. Hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor. E, sorunlar da var. Bir ay internet sorunu yaşadım, sıcaklar vesaire, iş ilerledi. O yüzden abone olun. Ne kadar kalabalık olursak o kadar sorunlarımızı iyi çözeriz. Unutmayın ki gerçekleri az kişi söyler. İnsanlar da abone sayısı fazla olabilir. E, kendi sorununu çözüyor. Kendi izleyicilerin sorununu çözen kaç kişi gördünüz? Kendi sorunundan ziyade sizlerin sorunlarını çözmeye daha çok odaklanmak istiyorum. Ama iki yüz kişiyle bunu başarabileceğimizi hiç sanmıyorum. Dislem sağ dolabında kalmıştık. Buradan nereye gidiyoruz? Türk Telekom routerlarına. Türk Telekom routerlarından servis sağlayıcının routerlarına gider. Ben TürkNet kullanıyorum. TürkNet routerlarına veri ulaştı. Arada switchler var mı bilmiyorum. Network uzmanı değilim. Kanalda network uzmanı arkadaşlar da var. Biraz motivasyonunu onların da arttırırsanız belki cevap verirler. Sonuçta TürkNet router'ına ulaştık. Burada servis sağlayıcının iç ağı devreye giriyor. Sunucuları devreye giriyor. İç sunucularda switchler veriyi ağ üzerindeki cihazlara taşırlar. Sunucular D N S, D H C P kimlik doğrulama, firewall, güvenlik duvarı, load balancer bu ağı dengeler. Yani anlayacağınız birden fazla sunucu varsa sunuculara yükü dağıtarak bir dengeyi sağlar. Böylece bir sunucuya fazla yüklenilmemiş olur. Bundan sonrası internet gateway, yani çıkış noktasına veri yönlenir. Burada global ağa açıldık ama Ferrari ile mi açıldık yoksa at arabasıyla mı? O da ayrı bir mevzu. Şimdi size bir soru sorayım. Herkes düşük ping diyor. En hızlısı benim diyor. Ping timeout, bir saniyelik kopmalar ya da daha uzun süreli kopmalar. Kesintisiz internet veriyorum, kopma yaşamazsınız diyen kaç kişi var? Kendi mıçına güvenen baba yiğit var mı? Şimdi altyapı benim olsa ve altyapıma güveniyor olsam bunu söyleyebilirim. Ama altyapı benim değilse bir başkasının altyapısını kullanıyorsam bunu söyleme şansım yok. Neden yok? Çünkü söylediğimi uygulamak zorundayım. Uygulayamazsam bana ceza olarak geri dönecektir. Bu arada tabii iç tesisat, modem seçimi vesaire önemli birçok konu var. Mesela Uydunet'le ilgili kaydettiğim bir sürü şey var. V D S L'de katarsak altı adet modem denememiz olacak demiştim. Kazanan modem de gerçekten sürpriz, onu söyleyeyim size. Şoke olabilirsiniz. Efsane modemler asla ölmez. Şimdi ev içi altyapıyı hallederiz. Hatta apartman dağıtım kutusuna kadar da hallederiz. Bina dışına çıkınca ölme eşeğim, ölme gibi durumlar yaşanabilir. Bu durumlarda belli yerlere şikayet edip uğraşacaksınız. Bunları da gösteririm sizlere. Tekrar söylüyorum, yorumlara bayağı bir asılı. Bakalım İnsanlar neler yaşıyor? Buna göre çözümleri diğer videolara ekleyebileyim. Şimdi kablonet'te benzer bir sistem kullanılıyor ama koaksiyel kablo üzerinden kullanıyor. Koaksiyel kabloda mesafeler o kadar sorun teşkil etmez. V D S L, A D S L kullanıyorsanız saha dolabına olan mesafeniz hızınızı ve performansınızı etkileyecektir. Ama koaksiyel kabloda kablo bütün mahalleyi dolaşabilir. Arada amfi denilen işte sinyal güçlendirici sistemler kullanıyorlar. Benzer mantık diyebilirim. Saha dolabını modem olarak düşünebiliriz. Kablonet'te kişiye özel port olmadığı için bunu bir havuz olarak düşünebiliriz. İnternet bölünüyor. Saha dolabından gelen internetin hızı, sunucuların kapasitesi, kullanıcı sayısı hızınızı etkileyecektir. Şöyle söyleyeyim size, ben hız düşüklüğü kablonette hiç görmedim. yüz M B P S veriyorum diyorlarsa bunu yüzde yüz aldım. Burada yaşadığım sorun on beş ayrı arıza ve şikayet kaydı bıraktım. Bazı mesajlara bakıyorum, mükerrer mesajlar, yani copy paste. Bakıyorum araştırıyor, bir şeyler yazıyor, gidiyor. E, açıklamaya bakıyorum, amfi değiştirdik, şunu yaptık, bunu yaptık ve sorun böyle bir ay boyunca devam etti. Şimdi daha önce kablonette sorunlar yaşamıştım. Özellikle güç frekans değerlerinde sorun yaşamıştım. Bu düşüktü. Kabloyu direkt bağladığım zaman yüksek bir sekiz desibel sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Splitter'dan bağladığım zaman bu düşüyordu. Buna bir çözüm buldum ve hızı yükselttim. Böyle iki yıl daha kullanmaya devam ettim. Bu sefer yaşadığım sorun upload ve download kanalları komple kopuyor ve bağlanması otuz saniye ile bir dakika arası. Gelen ekibe diyorum ki güç frekans diyorum ona. Şimdi zar zor evime bir ekip getirebildim. Diyorum ki konnektörleri sık. Abi diyor bu konnektörler sıkılmıyor diyor. Yani şimdi yedi yıl önce filan bu montajı yapmıştı gelen ekip ama anlıyorlardı. Gördüğünüz üzere bunu penseyle bile çıkartamazsınız, çok sıkılmayan konnektör bu. Adamlar bir elektrikçi takım çantasıyla gelmişler. Tamir yapmaya çalışıyor. Şimdi anlatıyorum, diyorum ki e, güç frekans değerlerinde sorunlar yaşadım. Şöyle bir çözüm buldum. Şimdi eski splitter bu. Bu arızalı olabilir. Siz bunun yenisini takın vesaire. Emin olalım sorundan diyorum. Bana diyor ki ne diyorsun sen? Anlatıyorum anlatıyorum. Böyle bakıyor gözümün içine. Neyse çantadan bir tane splitter çıkardı. Telaffuzunu ben yapamıyorum bu tür şeylerin ama yazmaya gelince doğru yazarım, onda bir sıkıntı yok. Şimdi burada amaç neydi biliyor musunuz? Türkiye'de kablonet beşe bin frekans aralığında kullanıyor splitter. Normal uydu sistemleri beşe iki bin beş yüz kullanır. Dedim bunlar beş altı yıl oldu, yedi yıl oldu. Ellerinde iyi bir tane vardır. Ben masraf yapmayayım. Türkiye'de bulunmuyor. Aklım sıra uyanıklık yapacağım ya. Adam çantadan normal apartmanlardan söktüklerinden bir tanesini çıkardı. Elektrikçi mantığı. Elektrikçiler de alınmasın bu arada. Aldı taktı. Ya dedim bu adamları niye çağırdım? Hiçbir şeyden anlamıyorlar. Mesajlarda onu değiştirdik, bunu değiştirdik. Değişen bir şey yok ortada. Neyse gittiler, artık böyle son noktadayım. Ertesi gün bir baktım normal çanak anten Splitter'ından takmış. beşe iki bin beş yüz. Gittim Karaköy'den bir tane düzgün aldım, taktım. Benim eski splitter'ı kaptırdık ya, mecbur yenisini almak zorunda kaldım. Benim evimde bir sorun yok. Sorun evimin dışında, buna odaklanın, bu tamiri yapmaya çalışın. Amacım buydu yani, yoksa ev içi sorunları ben hallederim. Müşteri hizmetlerine telefon açtığınızda psikolog gibi düşünmeyin. Yok şu sorunum var, şöyle fikir alayım ya da çözüm bana bulsun diye düşünmeyin. Yani müşteri hizmetlerinin genel görevi satış yapmak. Uzmanlaştıkları konu bu. Zaten arıza kayıtlarında iç işleyişi bilmediklerini görebiliyoruz. Çünkü splitter'ı doğru yazmasını beceremediler. Anlayacağınız Temmuz ayı sonuna doğru B T K şikayetleri filan derken mesaj geldi. Biz sorunuzu çözdük, şunu hallettik, bunu hallettik. Ayın sonu bakıyorum her şey aynı, hiçbir şey hallolmuyor. Telefon açtığınızda şunu söylüyorlar. Yani benden modem kiralamalısın. Modeminizin garantisi olmadığı için teknik destek veremiyoruz diyorlar. Ama benim anlamadığım nokta şu. İnterneti benim evimin içine kadar getirmek zorunda değil misin? Yani sen interneti düzgün bir şekilde evimin içine kadar getir. Benim arkada elli tane modemim var. Bir tanesini takarım ve çalışır. Nitekim e, Infinity dört yüz bir modeli var. Şu an Kablonet'in verdiği son modellerden. Arkadaştan aldım. Yani o da fazla kullanmamış. Taktım. Onda da aynı sorun devam ediyor. Sorunlar rastgele saatlerde olsa bir saat sonra olur, yarım saat sonra olur, beş saat sonra olur. Eyvallah. Modemin bozuk olduğunu bu şekilde anlarım. Saat sekiz kırk beşte sorun başlıyor. iki üç saat sürüyor. Öğleden sonra bazen normal çalışıyor ve akşam beş altı gibi tekrardan başlıyor. Bu belli bir rutinde tekrarlayan bir şeyse diyorum ki sorun sizde. Bu arada sorunlar da I P değiştirmemle başladı. Lan diyorum e, routerlar I P'leri random vermiyorsa bozuk router'a mı denk geldik? Tekrardan I P değiştireyim, belki sağlam diyorum router'a geliriz. Artık olay öyle bir noktaya geldi. Şehir miti mi dersin, komplo teorisi mi dersin, ne derseniz deyin. Ondan önce sıcaklar, sonra internet sorunları, abone sayısının iki yüz olması vesaire derken video da çekemedim. İşin bir diğer tarafı da taahhütnameye uymadığın için, sözleşmeye uymadığın için bir de para ödemesi yapıyorsun. Bir altı yüz lira da oradan kestiler. Servis sağlayıcı değiştiriyorsunuz. altı yüz liradan aşağı internet yok. Bir ay bana internet kullandırmıyorsun. Üstüne bir aylık parasını alıyorsun. Bir de altı yüz lira abonelikten cayma bedeli alıyorsun. Muhteşem bir müşteri memnuniyeti. Ama yerlerinde ben de olsam belki aynısını yapardım. Çünkü alternatifi yok bu insanların. Market alışverişi yapıyorsunuz. İnsanlara deseniz ki çok pahalıya satıyorlar, kazıklıyorlar, şunu yapıyorlar, almayın. E adam diyecek ki nereden alacağım? Seçenek yok. Adam diyor ki videoda çekseler, kötü yorum da yazsalar, ne yaparlarsa yapsınlar. E dönüp dolaşıp yine benden alacaklar. Başka bir alternatifleri yok. O yüzden umurlarında olmaması gayet normal bence. Benim işleyişimde ben her zaman şuna bakıyorum. Hatayı kendimde arıyorum. Karşı tarafı suçlamıyorum ki.
Böyle durumlar yaşadığımız zaman niye kalabalık bir grup oluşturup olayın üstüne gidemiyoruz? Seçimlerimizi doğru niye yapamıyoruz? Her olayda karşı taraf suçlu, o suçlu, bu suçlu. İnsanın kendisi asla suçlu değil. Bu umursamazlıkla devam edersek size söyleyeyim, gelen bir sağ yanaktan öpecek, bir sol yanaktan. Bu iş böyle gider. Değiştiremezsiniz. Bu umursamazlık devam ederse ben de niye uğraşıyorum ki derim. Yani para kazanmaya bakayım, bir şeylerle uğraşayım, bir şeyler alayım, satayım. Boşu boşuna günlerce kurgusuydu, bilmem nesiydi, çekimiydi, uğraşmayayım derim. Gereği yok çünkü. Adamın başına bir iş geliyor.
Eyvah. Sipariş mi var? Eyvah, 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 eyvah abim, canım abim ya. Al işte. Ciddi misin sen?
Bir anda altmış bin aboneden yüz bin aboneyi geçiyor. Ama bu altmış bin abone için dört yıl boyunca uğraşmış. Bir ayda başına gelen işten dolayı bir anda haberlere çıkıyor ve neyi görüyor? <laughs> Boş boşuna uğraşmış. Şimdi TürkNet'i kullanıyorum şu an. Sinyal değerleri düzgün. E, kopma sorunu yok. Hafif bir saniyelik ping timeout'lar seyrek. Yani yüzde yüze yakın sorunsuz diyebilirim şu anda. Nazar değmesin, tahtaya vuralım. Maşallah. Bu arada Kablonet sabit I P kullanıyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani bölgenizde elektrik kesilmezse veya modemi uzun süre kapatmazsanız I P'niz değişmez. Yani benim genelde değiştiğini hatırlamıyorum. Yani sorunu çözdük demelerinden üç gün geçti sanırım. Ee, Ağustos ayı biri, ikisi ve üçü, üçü arıyorum. Bölgenizde genel bir arıza var. Bölgenizde genel bir arıza var. Bölgenizde genel bir arıza var. Şimdi Kablonet'i tercih etme sebebimiz çok daha ucuzdu fiyatları. Hızlıydı. Genelde sorunlar oluyordu. İşte mesela T V yayınları gider, internet gider, bir saat, iki saat aralıklı sorunlar çok sık olur. Kampanyalara bakıyorum, ucuzluk diye de bir şey kalmamış. Hadi bu olayda suçlu benim, kurban da benim, bana denk geldi diyelim. Öyle olduğunu da zannetmiyorum bu arada. Yani şikayet vara girerseniz binlerce şikayet, yorum vesaire. Bir de yazmayan kişileri düşünürseniz kaç kişinin sorun yaşadığını tahmin edebilirsiniz. Hadi bana denk geldi. Peki bir sorun durumunda böyle bir ay uğraşıyorsanız bir başkasına denk geldiği zaman o da bir ay uğraşacak o zaman. Ya da o da benim gibi çözemeyecek. Ya da taahhütünüz bitiyor. yirmi dört ay taahhüt yapacaksınız. Bu durumlara göre güvenip yirmi dört ay taahhütünüzü yeniler misiniz? O zaman diyecek ki adam size sorun yaşarsanız cayabilirsiniz ve sizden beş kuruş para almayacağım diyecek. Hadi taahhüt cayma bedelini almadığını düşünün. Ama başka bir servis sağlayıcıya geçiyorsunuz ve mesela ilk yıl iki bin lira, ikinci yıl altı yedi bin lira fazla para ödemeniz gerekecek bu durumda. Bu aradaki cebinizden çıkan farkı karşı taraf ödeyecek mi? Hayır, ödemeyecek. Onu da siz ödeyeceksiniz. Anlayacağız, bu hayatta sizi düşünen kimse yok. Herkes kazandığı paraya bakıyor. İlk önce bunu kafanıza sokun. Öbürküne gidiyoruz, TürkNet'e. TürkNet diyor ki parayı bir yıl bana peşin ver. Eyvallah. Porta açma ücreti diyor. Oradan da bir ateşle bir şeyler diyor bana. Diyor bir de evrakları göndereceğim diyor. yüz elli lira da oradan ateşle diyor. Tamam da evrakları getiren kişi kurye değil.
Arızalara bakan personeli ya da başka bir firmayı mı çalıştırıyorsun? O mu arızalara bakıyor? O da garip bir durum. Cayma bedelinin altı yüz lirasını ben size öderim diyor. Peki ben bir yıllık peşin ödedim. Nasıl ödeyeceksin bana altı yüz lirayı? Diyor ki biz indirim çeki olarak tanımlıyoruz. Her ay yüz lira düşüyoruz. Bir yıl sonra normal aboneliğe geçtiğim zaman bin lira oldu diyelim internet. altı ay boyunca dokuz yüz lira ödeyeceğim. Ya da bir yıl sonra parayı alsam ne işime yarayacak? Yani o da hikaye. Ama TürkNet'e baktığım zaman tabii ki diğerlerine göre avantajlı. Sunucuları iyi. Bu işte eskiler. Ee, onun ötesi istediğiniz zaman cayabiliyorsunuz ve ödediğiniz parayı geri iade ediyorlar. Yani en iyisi bu. Yapacak bir şey yok. Para konusuna gelince hep alma, alma ama vermeye gelince yok. Bu içerikleri niye çekiyorum? Sorunları tespit edebilin ya da internetiniz düzgün mü, kötü mü, ona göre doğru kararlar verebilmenizi kolaylaştırmak istiyorum. Belki bir ay uğraşmazsınız, on gün uğraşırsınız, bir faydası olur. O yüzden bu içerikleri oluşturacağım. Eğer çözülebilecek bir sorunsa bu size aylar kazandırabilir. Kablonet kimi bölgelerde çok iyi çalışabilir, kimi evlerde çok iyi çalışabilir. Hiç bilmiyorum. Benim yaşadığım sorun bu. Bir ay uğraştım. Devam etseydi aylarca uğraşacak. B T K'da şöyle bir olay var. Bir şikayet oluşturuyorsunuz. Karşı taraf bir cevap yazıyor. Siz o cevaba itiraz ediyorsunuz. Bu birinci itiraz. Bu sefer karşı taraf bir kere daha cevap yazıyor. Buna da itiraz ediyorsunuz. Etti iki. Üçüncüye itiraz edip yazdığınız zaman burada söylenen kararı B T K veriyor. Yani iş B T K'ya kalıyor. En son yazdım, artık iş B T K'ya kalacak ya, dedim bunları madde madde yazayım. on beş civarı şikayet ve arıza kaydı oluşturdum vesaire. Şu tarihte şu oldu, bu tarihte bu oldu. Ayın birinde, ikisinde, üçünde bölgede arıza var dendi. Sorunu çözdük dediklerinden sonra. Neyse cevap geldi. Biz de ümitle bekliyoruz. Biz işi sinyali doğru veriyoruz. Bizde hiçbir sorun yok. E, cihazın garantisi olmadığı için biz buna teknik destek veremiyoruz diyor. Ya zaten modemle alakası yok. Yani saat sekiz kırk beşte sorun başlıyor. Sabah beşte açıyorum interneti. beşten sekiz kırk beşe kadar modem düzgün çalışıyor ama sekiz kırk beşte kopmalar başlıyor. Yorumlara yazın o zaman bakalım. Sabah beşten sekiz kırk beşe kadar bir modem düzgün çalışıyor ama sekiz kırk beşte bu dediğim sorunlar başlıyor. Sizce modem arızalı mı, sağlam? Adamlara diyorum ki modemimi değiştirdim bak. Eski modem yani sorunu dediniz, onu da değiştirdim. E, sorun sizde o zaman. Neyse B T K diyor ki geçici hakem heyetine başvur. O zaman bir şey yapamayacaksan bana niye yazdırdın buraya? Şimdi bana yazınca karşı taraf daha iyi ilgileniyor. Hemen müdahale ediyor. Acayip süper ilgileniyor. Sana yazınca aynı mesajı copy paste yapıyor vesaire. Aynı şeyleri tekrarlıyor. Bu ilgilenmekse bilmiyorum. Bazı firmalar ama daha iyi ilgilenebilir B T K yazdığınız zaman. Adam der ki adım çıkmasın, biraz hemen bu adama öncelik vereyim, sorunu çözeyim diyebilir bazı firmalar. Benim yaşadığım sorunda böyle bir şey olmadı. Şimdi dediğim gibi kablonet bazı bölgelerde iyi çalışabilir. Özellikle Anadolu yakasında. Avrupa yakasında biraz karışık. Bu kablonet'in daha önce firma firmaydı, birleşti vesaire. O yüzden altyapı fazla geliştirilemedi. Bazı evlerde de çalış, iyi çalışır, bazısında kötü çalışır. Diyeceksiniz E D S L V D S L, onda da durum farklı mı? Valla V D S L'de, A D S L'de genelde çözümsüzlük görmedim. Onda da aylarca uğraşma <laughs> durumu var, onu söyleyeyim size. Nitekim dağıtım kutuları vesaire, apartman içi şeyler, bunların değişmesi, sağ dolapları, sıkıcı bir video oldu ama durum analizi yapmadan sorunları çözemeyiz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.